Altıncı sorumuzda bize hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır diye soruyor. Hatırlarsanız mi, mı edatı ile ilgili konuşmuştuk. Bakın E'de m var, D'de de m var. Bu ikisinde soru anlamı edatla sağlanmış. Ne demiştik? Eğer mi, mı ile yapılmışsa soru, soru anlamı %100 edatla sağlanmıştır demiştik. O yüzden bir kere D ile E ile bir vedalaşalım. A'dan başlayalım şimdi. Bilinmediklerinin coştuğu yer nerede? Cevap verelim. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de. Yani bir ismin yerini soru yoluyla tutmuş mu bu kelime? Evet. O zaman bir soru zamiri mi? Evet. Peki nerede? Burada soruyu sağlayan kelime mi? Evet. O zaman cevabımız Adana. Hangi yoldan gitmeli, hangi aşka hazırlanmalıydı? Burada soruyu sağlayan kelimeler hangi? O yüzden de bakın yol isim hangi sıfat olur? Aşk isim hangi sıfat olur? Cevap olamaz. Neden geçmişte kalan aşkın gölgesinde yaşıyorsun? Sebep bildiren bir şey sormuş bize. O yüzden de bu arkadaş zarf ve burada da soru anlamı zarfla sağlanmış.